Protein tozları çok tehlikeli. Kalp krizi yapıyor bir kere. Ben kalp doktoru olarak konuşuyorum. Çünkü protein tozu protein değil. O protein tozu haline gelmesi için süt tozu gibi konuştuk, gelmesi için bir sürü işlemden geçiyor.
Süt tozu haline getiriliyor, evet.
İçinde protein kalmıyor.
Protein tozları kalp krizine neden olur mu? Ben protein tozu kullanımını kalp kriziyle bağdaştıran hiçbir çalışma bulamadım. Genel olarak çalışmalar bu konuda pozitif ya da negatif bir etkisinin olmadığını söylüyor. Peki protein tozları protein değil midir? Whey protein tozlarından örnek verecek olursak bunlar peynir altı suyundaki proteinlerin ayrıştırılmasıyla üretilir. Yani protein tozları proteindir. Peki protein tozları trans yağ ile mi doludur? Birçok marka ürünlerinde trans yağ bulunmadığını söylüyor. Belki de X bir markanın içerisinde trans yağ bulunuyor olabilir. Fakat şunu da atlamamak gerek. Genel olarak bu ürünlerde zaten çok az yağ bulunuyor. Peki proteinleri besinlerle almak konusu. Protein ihtiyacını besinlerle karşılamak kesinlikle en doğru yoldur. Örneğin et yediğinizde sadece protein değil, bunun yanında vitamin ve mineraller de alırsınız. Genel olarak protein tozlarında bunlar bulunmaz. Fakat bu durum protein tozu kullanımını tehlikeli yapmaz. Şu anki verilerle protein tozlarından destek almak tehlikeli gözükmüyor. Sizin bu konuda düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı bekliyorum.